Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Yine bomba gibi videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu videoda bana eşlik eden kişilerden bahsedeceğim sizlere. Ekremciğim gelmiş. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim, ne var ne yok?
Aynen be abi, çalışıyoruz.
İyi kardeşim, çalış. Nerelerdesin bu aralarda, hiç videolarıma çıkmıyorsun, soranlar oluyor. <laughs> He, Ekrem, Ekrem nerede Ekrem diyorlar.
<laughs>
Ee,
Abi çalışıyorum. Akşamları gelince de direkt kafayı vuruyor yatıyorum.
adam biraz sanayi işinde çalıştığı için biraz zor iş arkadaşlar. Adam yoruluyor yani bayağı.
Abi öyle bir hatasız boyasız araba yapıyoruz ki mükemmel. Her boyadığımız araba hatasız boyasız.
Adam yapıyor işi ya. Adam şu anda mesela geldi videoya size bir selam vermeye. Zaten şimdi çıkacak yine. Çünkü iş bekliyor. Ee, biz arkadaşlara selam verim dedi. Hoş geldin, sefa geldin kardeşim.
Sağ ol abi.
Ee, Hasan var. Hasan ses açamıyor sanırım şu anda. Ondan dolayı e, ha, açtı, tamam tamam.
Açarım ben. Açarım ben.
Kanka sen de hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk. Senden ne yapıyorsun?
İyi kanka, böyle uğraşıyoruz. Gördüğün gibi video video çekiyoruz. Demin bir dünya video çektik zaten oğlum. Yeni mi soruyorum manyak?
<laughs>
Sen de hoş geldin kankam. Yanımda Melih var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk başkan. Hoş bulduk.
Abi görüşürüz.
Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Benim gitmem gerekiyor.
Görüşürüz kardeşim benim.
İyi.
Ke- kendine iyi bak, kolay gelsin.
İyi vallahi başkan. Sen nasılsın?
Kötü.
Allah iyilik versin diyelim o zaman.
Lan sığır niye diye sorsana. Belki yardımcı olacağım bir konu var. Tüh, Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Neyse geçiyorum geçiyorum. Muhammed kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim, iyiyim ya. Allah razı olsun, sen de olmasan var ya. Oturup ağlayacağım. Bu videoyu Muhammed için çekiyorum. Ee, geçen bana bir ricada bulundu. Abi man çeker misin? Moda attı direkt. Ben de dedim kardeşim o kadar ders çekiyoruz, man mı çekemeyeceğiz dedim ve videoya girdim. <laughs>
Teşekkür ederim buradan tekrardan.
Ee, şöyle güzel bir man yaptım. Ee, videodaki kullanmış olduğum modlar e, Discord sunucumda olacak. Dorse'de bir mod. E, bu şeyde yük modu falan. Bu man da kendisi de bir mod. Ciddi anlamda çok güzel bir e, man arkadaşlar. Ben bayıldım zaten. Şöyle hatta direksiyon animasyonu. E, kontak kapandığında direksiyon kalkıyor sonra iniyor falan filan. Baya bir e, güzel yönü var. Değişik, keyifli bir man. Muhammed e, bir yerden bulmuş atmış. Belli ki başka başka YouTuber mı izliyorsun lan sen?
Yok abi ya, ben bu mod benim içimde çoktan vardı. Kimse çekmiyor. Ben de sana atayım.
Ben senin için çekerim kardeşim. Ben senin için çekerim kardeşim.
Çok teşekkür ederiz.
Ne var ne yok anlatın bakalım gençler. Videomuza şeref verdiniz. Bugün dedim bir muhabbet sohbet ortamı olsun. Multiplayer'a giremiyoruz ama bir e, muhabbet sohbet ortamı olsun yine de.
Olsun. Ne konuşalım?
Oğlum diğerleri niye mikrofonu kapatıyor devamlı, ben mi aç diyeyim ya? Bu kadar terbiyesizlik olmaz gençler.
Ayıp ama.
Muhammed'e de bir şey bulsaydık, hani bir bilgisayar falan bulaydık. Muhammed de gelirdi böyle bizle şu anda oynardı. Dayı hadi çıkın daha. Man bu şekilde güçlü bir man arkadaşlar. Maden kamyonu taşıyoruz bugün. Ad bir çıkmıyor şurada bugün. Önümüze girdi. Havalı kornası bu şekilde. yetmiş diyor. Kaçla gidiyorsun be abi be. Biraz hızlan ama yani arkada yük taşıyoruz sonuçta. Muhammed'in sevdiği bir araçmış. Ben Muhammed'i Aktrosçu diye biliyordum ama mancıymış. <laughs>
Yok ya aman boş. En iyisi o bu.
Ulan niye şu anda man çekiyorum o zaman?
Ee, bu yeni kasası çok güzel onda.
Yeni kasası harbiden güzel ya. Iveco'nun da yeni kasası çok değişik ha.
S Y onu da buluruz.
O vardı galiba ya, bir yerde gözüme çarptı da çekmedim. Yani çekecektim bir ara ama bir kırk dört müydü bir kırk üç müydü onu bilmiyorum.
Buluruz buluruz.
Biliyorsunuz E T S ikiye bir kırk beş sürümü geldi. Fakat bir kırk beşte neler geldi Muhammed?
bir kırk beşte bu silecek sensörü geldi. Bu hani yolda çarpı işaretleri falan var ya, onları gizliyorsun ama giremiyorsun. O opsiyonel mod desteği geldi.
Yani silecek sensörü derken e, silecek derken hani yağmur yağdığında silecek mi çalışıyor?
Evet ama önce ayarlardan aktif ediyorsun. Sonra sileceği bir kademeye alıyorsun. Çalışmıyor. Yağmur yağdığı zaman otomatik ayarlıyor hızını falan.
Ha, bu şeyde konsoldan ay- ayarlıyorsun yani.
Yok, konsoldan değil. Normal ayarlardan.
Ha, o değişikmiş. Peki bu e, mod ayarı ne, ne alaka? Yani o niye gelmiş? Ne işe yarıyor daha doğrusu diyeyim.
Opsiyonel opsiyonel mod desteğini de ayarlardan açıyorsun abi. Destekleyen modlar eğer karşı tarafta yoksa gene girebiliyor. İki tarafın da açması lazım.
Ha, şu anda şöyle bir şey var. E T S iki'de şöyle bir şey var şu anda. Mesela kendi multiplayer'ına girdiğimiz zaman e, mesela ben diyelim man moduyla gireceğim. Melih de girecek. Melih'te de bu mod olması gerekiyor. Melih başka bir araç kullanmak istiyor ama bu modun olması gerekiyor ki beraber aynı odaya girebilelim. Şu anki gelen güncellemeyle onu kaldırmışlar. Güzel olmuş. Yani önce hali saçmaydı yani. Adam man kullanmayacaksa niye gidip manı indirsin? Adam mesela ben Travego on altı alacağım. Melih Travego on beş alacak. Ben on altıyı da on beşte indirmek zorundayım.
Ama şöyle bir şey var. Belki yani mod gözükmeyebilir karşı tarafta.
Ya karşıda görünmesin. Ben de görünüyorsa yeter kardeşim. <laughs>
<laughs>
Melih benim modumu görsene görmesene ya.
Ama
Aslında güzel olmuş.
baya güzel olmuş bence. Sen dediğin gibi geldiyse iyi oldu. Yani mantıklı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İbo. Videonun ortasına daldın lan hayvan. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, videodakilere bir selam söyle.
Aleykümselam.
Lan videodakilere selam söyle diyorum, aleykümselam diyor. Sorun mu? Şu anda video çekiyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Allah yarabbim. İşte böyle bu şekilde e, manyaklarla uğraştığımız için.
Aleykümselam.
Şu anda e, ben man sürüyorum kanka. Arkadaşlar da konuk. Sen de şu anda konuk olarak otomatikmen gelmiş oldun videoya. Hoş geldin kral, ne var ne yok anlat bakalım.
Hoş buldum abi. Bir şey yok vallahi. Geleyim dedim, geldim ya.
Sen mancıydın değil mi?
Ee,
Şu anda manın tırının son kasasını kullanıyorum. Gördün mü hiç?
yok abi.
Hiç görmedin.
Yok.
Bu nasıl mancı bir arkadaş?
İşte ya ya bunlar hep yalan dolan ya.
Ben otobüs
Allah sırf şey gözükmek için ha.
Bana atmış resim, diyor ki ben mancıyım diyor. Otobüs kullanıyor. Dedim ulan Travego varken ne manı lan?
Ya şimdi otobüs sektörünün en iyisi Trave, e, Travego.
sonra bana geçtim.
Mercedes'tir.
Ya aga zaten ben otobüs sektöründe hani Travego'dan değil, sadece Travego'da değil. Hani Mercedes'ten başka bir otobüs sağlam göremiyorum ki o kadar.
Yok. Yapan yok.
Tamam, Scania'nın otobüsü var mesela. Man'ın var. Ee, Iveco'nun zaten var ama abi harbiden.
Volvo var.
Allah Allah Allah. Dayı dur dur dur. Manlar birbirine giriyordu aslında, dur. Kusura bakma dayı, hatalı sollama.
Hani niye kurallara uymuyorsunuz beyefendi?
Kardeşim ben ne zaman uydum ki? <laughs> Bana bir tane bana bir tane örnek göster, tamam diyeceğim.
O da doğru.
Şu anda uyuyacağım. Söz. Söz veriyorum bak.
Ee, neydi ya onun adı? Ee, kırmızı ışıklarda duruyordun gerçek hayat çekerken.
O ayrı, o gerçek hayat. Şu anda normal böyle rahat oynadığım videodan kastediyorum oğlum. O gerçek hayat adı üstünde.
Rahat oynadığın, rahat oynadığı video yok ki.
<laughs> Kardeşim ben hep aksiyim.
Ya gerçek hayat çekerken diğer türlü yani hep aksiyon var, başka da bir şey yok.
Allah razı olsun kardeşim, daha ne olsun işte.
Mesela Travego'yla yolcuları aşağı atlayıp öldürme videosu var.
O, o, o zaten benim başyapıtım. <laughs> Lan İbo izledin mi lan onu?
Hangisini?
Travego ile yolcuları aşağı attım ya, ulan kaza yaptım ha.
Hatırlamıyorum ki.
Ulan bak İbo'ya bak ulan var ya, ulan senin yetki olayı var ya, senin yetki olayı çöpe döndü. <laughs>
<chuckles>
Aslında daha önce gelseydin seni de alırdım la videoya.
Ama sen kaçtın şu anda? Bir kırk beşte misin?
Aynen bir kırk beşteyim.
Neler gelmiş kanka, sen oynamışsın biliyorsundur ya. Yani denediğin şeyler var mı?
Ne? Silecek suyu mu ne gelmiş? Bir de dorseler mi ne gelmiş ya?
Dorse mi? Lan giriyordu az da.
He. Damper dorsesi mi ne gelmiş?
Bak bunu ilk kez duyuyorum ha. Kullandın mı peki hiç?
He, evet Dorse geldi.
Yok. Daha dün ç- çektim ben de bir kırk beşi.
Birkaç yer yenilendi ama neresi de hatırlamıyorum.
Ha, harita mı?
Evet.
Peki nasıl yollar acaba?
Vallahi blog sayfasında paylaştı da S C S. Şimdi gidip bakmak lazım.
Ya şimdi öyle konuşuyorsunuz, benim bir kırk beşe geçme şeyim geldi, hevesim geldi.
Hı.
Bu gizli yollar vardı galiba, onlar ne oldu la, hiç bulamadık ha.
Hmm.
Bizim, bize mi denk gelmedi nedir?
Atarım ben sana yerine abi, ayıp et.
Başkan bir de bir kırk beşte şey geldi. Çarpı kaldırma işareti mi ne geldi?
Ha, şu çarpıları kaldırma değil mi?
He.
Ama işte içine giremiyorsun. Yani giremedikten sonra olsa ne anlamı var, olmasa ne anlamı
Onun bazı modları var biliyorsunuz, bir ara kullanmıştım. Çarpıyı yok ediyor, bir de çarpının olduğu yere girebiliyorsunuz. Bazı modlar var.
var. Yani bir az kullanmadım.
Ee, aynen ben de bir ara kullanmıştım. Bir, bir iki tane videoda kullandım hatta. Ee, linki falan vardır. Hatta Steam'deydi galiba değil mi Muhammed? Sen atmıştın galiba.
Evet evet Steam'de var. Normal modlar var.
Ya şimdi Steam'de modun e, farkı nedir? Yani Steam'de mod olursa genelde oyunun sürümü yükselse bile rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hani bir sıkıntı çıkarmıyor. Mesela ben ta bir otuz kaçtı bir otuz sekizde bulduğum bir modu şu anda bir kırk dörtteyim, hala kullanıyorum. Hiç şey güncellemesini bile beklemiyorum yani. Öyle sürekli hani aktif olabiliyor. Onun dışında
Otomatik güncelliyor.
evet, onun dışında bir de
Güncelleme geldi mi modu otomatik.
şey yapmıyor. Ee, dosyalarla uğraşmıyorsunuz abi. Gidip bir abone ol diyorsunuz moda. Otomatikmen her şey kuruluyor.
Şimdi abone olmak dedik de o ücretsiz yani bilmeyen kişiler varsa
Daha güzel oluyor yani. Steam'den mod kurmak, kurmayı daha çok seviyorum. Ama ne yazık ki her mod Steam'de yok. Mesela bu man modu Steam'de yok. Ee, bunları ek olarak biz başka sitelerden, e, modcuların göndermiş olduğu sitelerden indiriyoruz. Orada kullanıyoruz. Ama keşke e, bütün modlar Steam'de olsaydı. Oo, bak sakat yollara giriyorum Muhammed, hep senin içine.
bu ne bir şey yap.
Buraya daha önceden gelmiştim. E, hatta Range Rover'ın lastiği patladı vardı ya, bu video vardı.
Evet evet.
Oradaydı. Şu anda uçuyorum. Evet evet orada çektiğim videoydu.
Aa,
Oğlum bu Dorse'nin arkası niye böyle oldu lan?
hangi dorsu?
Kardeşim tabii siz göremiyorsunuz şu anda.
<laughs>
Yük dorsesi oğlum.
E, yük dorsesi de hangi yük dorsesi?
Şey Volvo'nun var ya.
He, o.
Zaten videoda izleyince görürsün pezevenk ne konuşturuyorsun beni.
E, sohbet olsun demedi ki.
Allah'ım yarabbim, gördüğü şeyleri niye tanıtıyorum ben sana ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak E T S'de bir tane eksik var. Ben bu eksiği her zaman söylerim. Aslında hiç söylemedim. İlk kez söylüyorum. <laughs> Bu sağa sola gittiğinde belli bir yerden sonra bırakmıyor seni. Ve görünmeyen duvara çarpıyorsun.
Nasıl? Hı.
Mesela yolda bak yoldasın ya, yoldasın.
O nasıl olur?
Yolun sağına doğru mesela şöyle sol, soluna doğru gidiyorum gidebildiğim kadar, hop bak bir duvar var şu anda burada, gidilmiyor.
Hı hı.
Yoldan çıkmaya izin vermiyor yani.
He,
Belli bir yerden sonra durduruyor seni.
he, o olay.
Yani bu e, olmasa daha güzel olurdu.
Aslında o belki
Mesela ben şuradan aşağı yola aksaydım daha güzel olmaz mıydı?
artık E T S üç çıkarsa ona kısmet.
E T S üç çıkmaz yavrum be. Çıkar da bu e, şu anda değil.
Keşke çıksa.
Attım başkan.
Sene iki bin ellide oynarız.
Tamamdır kral, eyvallah. Bizim çocuklar oynar, videoyu çeker.
<laughs>
<laughs> Der benim babam vardı E T S ikinin videosunu çekiyordu der.
Yeni D L C çıkacak.
O bitti, sıra bana geldi diyecek.
Hı hı.
Yeni D L C çıkacakmış A T S
Ne D L C?
harita.
E T S de geliyor.
Ha, o yüz,
E T S de A T S de geliyor.
E T S var.
yüz elli iki olur falan olur herhalde. Harita D L C'leri ya. Onlar çok fena kastırıyor yavrum ya.